Gir. Komiserim. Buyurun. Oo İsmail Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Arkadaşlar olayı anlattığında sizinle bizzat ben ilgilenmek istedim.
<laughs> Sağ ol Necati Bey oğlum. Nasılsın? Baban nasıl?
Teşekkürler, iyiler, sağ olun.
Memur arkadaşlar ısrar edince ben de kalktım geldim ama mesele nedir?
Murat Bey'le tanışıyorsunuz değil mi?
Tabii.
İsmail amca. Can nerede? Nereye götürdü Ayşegül'ü?
Murat Bey, yalnız burada sesimizi yükseltmeyelim.
E, ne oluyor bana da anlatır mısınız acaba?
İsmail Bey, Murat Bey torununuz Can Tekin'in Ayşegül Dinç'i kaçırdığını iddia ediyor.
İddia etmiyorum, biliyorum. İsmail amca ben gördüm sizi. Sen de oradaydın, birlikteydiniz. Lütfen söyle, nereye götürdü Ayşegül'ü?
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Dayı çay.
Git gönlünü al.
Çay ister misin? Ayşegül özür dilerim. Farkındayım, sesimi çok yükselttim. Ne yapayım, bazen ben de tepkilerimi kontrol edemiyorum işte. Ama sen de beni anlamaya çalış. Ben de bir sürü şey yaşadım. Bir sürü şeye inandım. Benim için de çok zor. Ha, tamam anlıyorum. Senin yaşadıkların da şu an çok zor gerçekten ama...
Can, burada konu sen değilsin canım. Ay niye sen sürekli benim her şeyime karışıyorsun? Her yerden çıkıyorsun ya.
Tabii. Doğru söylüyorsun, benim sana karışmaya falan hakkım yok. Her şeyi öğrendikten sonra Murat'la ilgili vereceğin karar da sana ait.
Telefonunu verir misin?
Ne yapacaksın?
Ay Can, benimki düğünde kaldı. Verir misin şu telefonunu?
Veremem, kimi arayacaksın?
Ay versene canım. Aa, ver.
İsmail amca ben gördüm seni. Sen de oradaydın. Çıldıracağım şimdi ya.
Ne gördün oğlum? Neyi gördün?
Murat Bey, Ayşegül Hanım'ın kendi rızasıyla gitme ihtimali yok mu?
Yok, yok diyorum size. Kızı sırtlayıp götürdü.
Öyle bir şey olmadı. Uyduruyor.
Mekanın kamera kayıtlarını istedik.
Heh,
Ama arızalıymış. Hiçbir görüntüye ulaşamadık.
Can arıyor. Kesin tehdit edecek ya da bir şey isteyecek.
Hoparlörü alıp açın, biz de duyalım.
Murat.
Ayşegül iyi misin?
İyiyim. Seni aramamın sebebi ben senden de seninle evlenmekten de vazgeçtim.
Ayşegül sen ne diyorsun? Can mı yanında? Zorla mı konuşturuyor seni?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Kimsenin beni zorla konuşturduğu yok. Murat, ben her şeyi öğrendim. Senin Elif'le bana yalan söylediğini, senin Elif'e yardım ettiğini, Elif'in hamile olmadığını başından beri bildiğini öğrendim. Duydun mu beni? Murat, seni terk ediyorum, tamam mı? Bir daha ne karşıma çık, ne hayatıma gir, ne de beni ara.
Eh, izninizle biz artık gidebilir miyiz Necati Bey oğlum? Kimsenin kimseyi kaçırmadığı anlaşılmıştır herhalde.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ama ortada bir zorla götürülme durumu olmadığı belli. Murat Bey. Murat Bey. Şikayetçi olacak mısınız? Kusura bakmayın İsmail Bey.
Rica ederim Necati Bey oğlum. Sen görevini yapıyorsun. Babanıza sevgiler.
Baş üstüne.
Murat bir gelsene şöyle. Sen arabayı getir. Yaptıklarını duyunca senin yerine ben utandım. Sen ne ara böyle bir adam oldun ha?
İsmail amca, Ayşegül'ü kaçıran sizin torununuz, ben değil.
Sus. Elif'le birlikte yaptıklarınızın hepsini biliyorum. Herkes biliyor. İşin daha kötüsü Ayşegül de biliyor. Elini eteğini çek onlardan. Bırak mutlu olsunlar. Çocuklarıma dokunma. Duydun mu beni? Dokunma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.